Herkese selamlar dostlar, hoş geldiniz. Bu haftanın yeni bölümüyle karşınızdayım. Yine biraz geç kaldık, kusura bakmayın ama ya yine ya bunu söylemekten sıkıldım. Belki siz de duymaktan sıkıldınız ama yine bir sıkışıklık durumum var. Böyle işte bilgisayarı baştan kurdum. Ondan sonra kurduktan sonra ya sıfır bir bilgisayarda nasıl virüs çıkar arkadaş? Nasıl malware çıkar? Yani ben de anlayam- anlayamıyorum. Bilgisayarımda olması lazım daha önceden. Çünkü hani Windows'u kurduktan sonra ortaya çıktı. Onu temizlemekle uğraştım. Bu malware de büyük ihtimalle virüs değildi de e, şeyimi RAM kullanımını yüzde doksan dokuza fırlattı. iki gündür o sadece bir de hani çok kullandığım zaman, yüklü kullan yüklü bir şeyler kullandığım zaman yapıyor bunu. E, yayın yaparken bilgisayar zorlanıyor ya. iki gündür yayınlarımı baltalıyor bu şey. Öyle bir sıkıntı oldu. E, bunlarla uğraşırken işte hem videolar gecikiyor, oyunlar geldi, yeni oyunlar geldi, onları çekmem lazım falan derken bir sürü şey oldu ama toparlayacağız. Hani bu lafı da <laughs> çok duyuyorsunuz belki ama ya toparlayacağım yani. Ben eğer toparlayacağım dediysem toparlarım bir şekilde. Umarım ki bu aralar çok video paylaşıyorum bence. Yani bu arada çok video paylaşıyorum derken short videolarını fark etmişsinizdir. Artık fırsat fırsatları böyle hani görür görmez bir kısa video hazırlıyorum. Bir short hazırlıyorum, öyle paylaşıyorum. Zaten bir fırsatı, bir oyunu, bir indirimi short olarak paylaşmışsam onun bilin ki çok fazla süresi yoktur. Hani hemen haber vermek için yapıyorumdur bunu. Onu hızlıca değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bunun dışında Xbox'la başlayacağız. Zaten Xbox karşınızda aklıma geldi. Xbox yeni seneyle beraber zamlanacak arkadaşlar. Bu kesinleşti artık. Bu sebeple de bir işte şey bu üç senelik muhabbeti, üç senelik e, biliyorsunuz şey alabiliyorsunuz ya üyelik. üç senelik muhabbeti yine hortladı. E, bununla ilgili de bir video çekeceğim. Kısa kısa anlatacağım ama uyarmam gereken şeyler de var sizlere. Başıma gelenlerden dolayı ben de aldım yani başıma gelenlerden deyince onu anlamışsınızdır. Başıma gelenlerden dolayı uyarmam gereken şeyler, püf noktaları falan var ama çok basit bir olay. Onu da size bir videoyla, kısa bir videoyla anlatacağım. Evet, Xbox'la başlayalım dostlar. Xbox'a dört tane oyun eklendi. İki tanesi Walking Dead serisinden daha önce birinci sezon, ikinci sezon eklenmişti. Yanına da onun işte sonradan çıkan ek paket Mission ve New Frontier, New Frontier son bölümü olması lazım bu sezonun. Yani bütün serinin son bölümü diye hatırlıyorum. Final sezonu diye hatırlıyorum. O da eklenince bu Definitive Edition olarak satılan Walking Dead tamamlanmış oldu. Yani birinci sezondan başlayıp bütün oyunları oynayıp bütün bu Walking Dead macerasını bitirebilirsiniz, oynayabilirsiniz dostlar. Bunun dışında uzun süredir eklenmesini beklediğimiz Legend of Tianding oyunu. Güzel bir platform. Değişik bir tarzı var. Böyle biraz çizgi roman vari bir grafikleri var. Hoş bir oyun. Bekliyordum zaten. Ön yüklemesini de yapmıştım. Henüz fırsat bulamadım tabii. Bütün o salakça işlemlerden dolayı. Ve son olarak da Ghost Song oyunu. Ghost Song da Humble Bundle'ın yayıncılığını yaptığı. Biliyorsunuz Humble Choice paketlerini falan tanıtıyorum ya. Humble Bundle'ın yayıncılığını yaptığı bir oyun aslında. Bunu bekliyordum. Bu da çok hoşuma gitmişti. Grafikleri olsun, tarzı olsun. Bir de yine platform oyunu. Bayağı hoşuma gitmişti. Fiyatını bekliyordum. İlk burada karşılaşmadım. Steam'de gördüm. Dedim çıkış yapmış falan, bir yerlerden gördüm haberini. Bir bakayım dedim. yüz altmış altı T L'ye çıkmış. Şok oldum ya. Yani artık ya bağımsız oyunlar da yüz elli T L'nin üstünde çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Yani alışıyoruz buna yavaş yavaş. Ama sonra da Xbox'a döndüm. Bunu yeni lafını da görünce burada. Aa dedim ne güzel. Xbox yine günü kurtarmış sağ olsun. Game Pass daha doğrusu. Game Pass günü kurtarmış. Artık valla dediğim gibi şu üç senelik muhabbet yani yüksek bir meblağ olabilir belki ama daha doğrusu hatta ben şey işsizlik maaşımın son al, ayını aldım. O son ay aldığım paranın tamamını buna yatırdım diyebilirim. En azından Game Pass tarafında üç sene kafam rahat olacak. Dediğim gibi bunun videosunu size aktaracağım dostlar en yakın zamanda. Evet, ücretsiz oyunlara geçelim hemen. Prime'la devam edelim. Prime oyunlarını zaten geçen hafta sözde sızı, sızıntı muhabbetlerinden, haberlerinden paylaşmıştım. Ee, bir Facility'yi sanırım hatırlamıyorum, görmemiştim orada. Facility kırk yedi şeyden Legacy Games'ten geldi. Legacy Games'i biliyorsunuzdur. Böyle bulmaca oyunları, Hidden Object, saklı nesne oyunları falan paylaşıyorlar. E, o platformdan. Onlar da bir anlaşmaları var herhalde. O bitene kadar bu oyunları göreceğiz. Gerçi ben, ben şikayetçi değilim. Ben seviyorum. Hatta yükleyip oynadığım nadir oyunlardandır <laughs> diyeyim. Kendime, yani kendim için oynayıp böyle sırf e, videosunu falan çekmedim. Kendi eğlencem için o, o, yükleyip oynadığım nadir oyunlardandır bu Hidden Object oyunları. Bu oyunları seviyorum ben. Güzel oluyor. V R C dokuz, Fallout New Vegas, e, Fallout New Vegas Ultimate Edition bütün paket içerisinde olan e, Indiana Jones The and the Last Crusade. Bunu da söylemiştim zaten klasik bir oyundur diye. Yani ya Commodore ya Amiga zamanları. Yani grafikleri çok beğenmeyebilirsiniz belki ama hani diyorum ya, benim gençliğim ya da çocukluğum zamanlarında oynadığımız oyunları görün isterim. Gerçekten mükemmel zamanlardı. Yani o zamanki o oyunlardaki samimiyet, o zamanlarki oyunlardaki o e, yaratıcılığı şu an göremiyoruz. Ben göremiyorum açıkçası. Evet, yaratıcı oyunlar var mı? Var. Ama hepsi birbirinin kopyası böyle. Ne bileyim, Vampire Survivor çıkıyor. Mesela çok güzel bir marka artık oldu o. Ama ondan sonraki oyunlara bakıyorsunuz ama Vampire Survivors gibi, Vampire Survivors gibi, Vampire Survivors gibi. Ya da işte Stardew Valley çık- çıktı. Çok güzel, yine kendi şey markasını belki kendi ta- türünü oluşturdu. Ondan sonra hep böyle yaşam simülasyonları görüyoruz. Ne diyoruz? Hep böyle Şey Stardew Valley gibi, Vampire Survivor gibi kalıplaşmış artık şeyler görüyoruz. İşte benim zamanımda, gençliğimde ya da çocukluğum diyeyim, gerçekten her şey yaratıcıydı. Her şey, herkes böyle yani geliştiriciler yaratıcı bir şeyler bulmaya çalışırdı. Indiana Jones ve benzerleri de öyle oyunlar. Gerçekten bunları bir deneyimleyin derim yani. Büyük ihtimalle on on beş dakika en fazla dayanacaksınız ama on on beş dakikada olsa deneyimleyin derim. Onun dışında iki tane bağımsız oyun vardı. Bunlara çok hakim değilim. Şunu biraz görmüştüm. Yani ilginç bir oynanış var. Böyle hayalete falan dönüşüyor bu kız. Last, Last Day of June'a çok hakimim ama çok sevdiğim bir oyundur. Hani konusu şöyle anlatılıyor bu oyunu. Sevdiğiniz için neler yapabilirsiniz? Daha doğrusu sevdiğiniz için neleri gözden çıkarabilirsiniz? E, oyunun ana fikri bunun üstünde, e, etrafında dönüyor ve çok güzel bir anlatım. Çok şirin bir oyun gerçekten. Kesinlikle oynayın derim. Prime oyunları yine güzel. Yani güzel artık. Yani sekiz T L'ye size yedi tane oyun veriyor. Zaten V R C dokuzun fiyatını da bilmiyorum ama hani şuradan belki de şu oyun sekiz T L ediyordur. Hani normal fiyatlandırmada artık Steam ya da benzeri bir platformda. Şu oyunu satın alıyorsunuz. Geri kalanını hediye veriyorlar yanında gibi düşün. Gerçekten öyle. Prime'ı tebrik etmek lazım. Evet dostlar, Steam yine D L C dağıtmaya devam ediyor. Yani Steam dağıtmıyor gerçi bunları, biliyorsunuz. Artık hani Steam'in ben hatta Steam'in hiçbir şeyde söz hakkı olduğunu düşünmüyorum. Yani son şeylerden sonra artık öğrendiğim bilgilerle hep böyle Steam, Steam, Steam diyoruz ama tabii Steam aracı platform. Ne yapsın adamlar? Kur güncellemesinde de yani bayağı hak verdim adamlara. Gerçekten bayağı hak verdim. Ellerinden geleni yaptılar. Yıllarca. Yıllarca iki nokta en düşük fiyatlandırmada iki nokta on T L kur. En yüksek fiyatlandırmada bir nokta sekiz yok bir buçuk hatta. bir nokta sekiz ne? En yüksek fiyatlandırmada elli altmış dolarlık oyunları bir buçuk T L'den fiyatlandırma önerisi yapmışlar. Yani şu süper bir aralık. Yıllarca bu aralıkta diretip oyun yayıncılarını, geliştiricilerini buna yönlendirmeye çalışmışlar. Şey için, e, Türkiye fiyatları için ellerinden geleni yapmışlar. Artık o kadar tutabilmişler herhalde. Yapacak bir şey yok. Zaten büyük firmalar sallamıyordu kur güncellemesine. Yani kur e, şeyini, tavsiyesini onlar zaten yapıştırıyordu fiyatı. Orada sıkıntı yok. Electronic Arts da onlardan biri zaten. Şimdi bunu burada görünce Payback'i, D L C'sini acaba Payback de mi Hit gibi böyle ucuz bir fiyatlandırmadan gelecek diye düşündüm. Hit'i ben buradan almadım. E A Play'de olduğu için zaten çok da oynamadığım bir oyundu. Hani dedim ki yirmi beş lira vereceğim. Onu büyük ihtimalle oynamayacağım ben dedim. Oynamayacağım için de para vermeyeyim boşuna. Başka şeylere kanalize olurum ki öyle yaptım. Bağımsız oyunlar falan aldım o, o, o paralarla. Payback de güzel bir oyun. Ben hatta Payback'i Hit'ten daha çok seviyorum açıkçası. Gerçekten öyle. Çok daha yani grafiksel anlamda çok büyük farkları yok. Ama mekanik, oyun me- oynanış mekanikleri, oynanış tarzı olarak bence Hit'ten daha güzel bir oyun. Onu da söylemiş olayım. Elinizde varsa bir de aklıma şey geldi. Acaba Hit gibi bu da mı ucuz fiyata düş-, düşecek acaba? Ne kadar olacak böyle? yirmi beş T L'ye düşmüş diyor. İlerleyen zamanlarda bunu da güzel fiyatı görür müyüz acaba diye düşünüyorum. Zaten on dokuz doksana düşüyormuş. yüzde doksan indirim görüyormuş. Bu da şimdi bir ileride yakın bir zamanda öyle güzel fiyat olur mu? Çok güzel olur vallahi. Ha, bunu alırım bak. Bu da var E A Play'de ama dediğim gibi Hit'ten daha çok sevdiğim için bunu alırım. Bunun dışında Warhammer Vermintide her yerde görmüşsünüzdür zaten. Ben belki en son haber veren kişiyim. Şey ücretsiz veriliyor arkadaşlar. Vermintide. yedi Kasım'a kadar süresi var. Daha zamanı var ama kütüphanenize ekleyin derim. Kütüphanenize eklediğinizde ömür boyu sizin oluyor. Çok güzel oyun. Gerçekten. Hani tek başınıza da saracaktır ama zaten tek başına oynatmıyor oyun. Yani bir şey oyunu, parti oyunu gibi oynanıyor. İlla bir dört kişi ya da üç kişi olması gerekiyor haritada. Benim bildiğim öyleydi. Değiştirmedilerse. Ben çünkü yıllar önce satın almıştım. E, o zamanlar da güzel fiyatı vardı. Şu burada fiyatı yazıyor mu? Üstünde yazmıyormuş. Belki kullanıcı giriş yapmasaydım yazardı da. Dediğim gibi kaçırmayın derim. Güzel bir oyun. doksan gigabayt gibi bir boyutu var. O biraz sıkıntı ama <laughs> yani tekrar yükleyeyim dedim. doksan gigabayt biraz gözümü korkuttu. Epic Games'in iki tane ücretsiz oyunu var. Filament bir tanesi dostlar. Bir yine bir bulmaca keşif oyunu gibi bir oyun bu. Bu arkadaş. Bir uzay üstündeyiz ve bu uzay üstünde de şu tarzda bulmacalar var. Yani bir de bir karakterimiz var şey, şeyin içerisinde dolaşıyor. Hani bunun bağlantısını tam olarak çözemedim ben oynamadığım için henüz oyunu ama böyle bir şey var. Yani başımıza neler geldi? Evet, mürettebatın başına neler geldiğini açığa çıkar. Bulmacaları çözerek, yani şuradaki bulmacaları çözerek konu açığa çıkıyormuş gibi gözüküyor. İkinci oyunda Rising Storm iki Vietnam oyunu dostlar. Bir çok oyunculu, e, devasa çok oyunculu mu diyorlar artık buna bilmiyorum ama öyle mi oluyor? Yani altmış dört oyuncu demiş çünkü. Ben bu tarz oyunları zaten oynamıyorum. Yani çok beğendiğim bir tarz değil. Yani çünkü bunlara giriyorsunuz böyle saatlerce bunu harcıyorsunuz vaktinizi. Ben bunu buna saatlerimi harcayacağım ama üç dört tane, ya öyle bir saatim olsa, daha doğrusu öyle bir vaktim olsa üç dört tane oyun inceleme videosu falan çekerim herhalde. Ama siz oynayın tabii ki, sizin vaktiniz var. O güzel olmuş. Hala tabii ki bir community'si var mı? Hala şey dönüyor mu? Hala bu oyun oynanıyor mu? Bilmiyorum onu. Onunla ilgili bilgim yok açıkçası. E, bir bak bir bakılabilir. Güzel, çok bayağı da güzel gözüküyor. Yani sadece oyun içi videodur diye tahmin ediyorum. Bir trailer videosu değildir herhalde diye tahmin ediyorum. Son olarak da yine shorts video olarak paylaştığım internet cafe simulator oyunu da hala ücretsiz olması lazım. iki günü falan ya da bir buçuk iki günü falan gibi bir şey kalmıştır. Eklemediyseniz kütüphanenize bakın, şu an açılmıyor bile burada. Çünkü adamlar, bu biliyorsunuz Türk oyunu, Türk yapımı bir oyun. Ücretsiz dağıtıyorlar. Bütün dünyaya ücretsiz dağıtıyorlar ama sadece Türkiye'ye dağıtmıyorlar. Çok ilginç bir durum. Daha doğrusu açılsaydı sayfa şurada Türkiye'de aktif edilememektedir yazıyor. Tabi bunu atlayamanın yolu var.
Ben zaten şeyde paylaşacağım. Yorum kısmında da paylaşacağım. Zaten bunun short'unu da çekmiştim. Orada da anlatmıştım. Open, e, Open diyorum. E, Opera'nın V P N ile bu sayfaya giriş yapıp ondan sonra satın alabiliyorsunuz. E, V P N'i Avrupa'ya ya da Amerika'ya da ayarlayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ak-, Türkiye'de aktif edilememektedir falan diyor ama ben İngiltere'den aldım key'i. Yani İngiltere'de aktif edilebilir gözüküyordu. A-, ekledim Steam'e. Şu an duruyor. Ve oynamayı da düşünmüyorum zaten ama olsun. Yani sırf şu şey yaptıkları şey inat. Bir tane key zararları olsun diye aldım oyunu yani. Oynamayacağım oyunu. Evet, şeylere geçelim artık. Oyun gündeminden haberlere dostlar. Sonunda bu sefer Ubisoft yok. Ubisoft'ta bir indirim vardı. beş tane oyun indirime girmiş. Ubisoft da saçmalamaya başladı artık son zamanlarda. Onun için onu hiç koymadım. Ragnarok'un puanlarıyla devam edelim. Ambargosu bitmiş ve puanları mükemmele yakın. Yani God of War Ragnarok'un. Zaten birinci oyunun çizgisinden devam ediyorlar. Hiçbir şeyi değiştirmemişler açıkçası. Yani üstüne de koymuşlar gözüküyor. Tabii gördüğümüz kadarıyla e, incelemeler ve videolar yakında gelmeye başlar. Gördüğünüz gibi puanlar, yani en düşük puan dokuz. on üzerinden dokuz ya da beş üzerinden dört buçuk. Bu da yine on üzerinden dokuz hesabına geliyor. Yani düşük puan yok. Mükemmele yakın bir oyun yapmışlar gibi gözüküyor. Eleştirmenler tabii ki bu. Yani eleştirmenler tarafından yapılan incelemeler. Bunu e, Metacritic ve şey, Metacritic'te doksan beş puan civarında zaten de e, bunu Metacritic'teki kullanıcı puanlarıyla göreceğiz ama ben zannetmiyorum kullanıcılardan düşük puan alacağını. Evet, önceden sızıntı olan şimdi onaylanan bir haber arkadaşlar. Atomic Heart oyunu Şubat iki bin yirmi üçte çıkışını gerçekleştirecekmiş. Zaten şeye de açılmış bir oyun. Onaylanması da yapılmış artık. Çünkü burada confirmed diyor. Daha önceden bu sızıntıydı. Ben sızıntı olarak haber verecektim bunu. Bunu onaylı o haline getirmişler. Game Pass'e de eklenecek tabii ki. Onun zaten haberini Showcase'te almıştık. Dostlar, onu da söyleyeyim. Güzel bir haber. Aslında yani güzel bir haber Steam kullanıcılar için güzel bir haber. Benim için güzel bir haber değil. Ben zaten hiç beğenmiyordum bu olayı. Birazdan ne olduğunu söyleyeceğim. Steam kullanıcılar için güzel haber şu: Ubisoft Steam kütüphanesine dönmeye karar vermiş. Yani Steam'le anlaşmaya, anlaşmasına geri dönmeye karar vermiş. Sanırım Epic'le ya anlaşamadılar ya da yani Epic'teki kullanıcıların şikayetleri mi oldu artık bilmiyorum. Çünkü Epic Launcher'ının ne kadar kötü bir launcher olduğunu herkes biliyor. Kötü derken çok yavaş yani. Yavaş, kullanımı zor. Biraz böyle fazla oyun yüklediğiniz zaman Kaan arabasına dönen bir launcher var. E, arayüzü falan da çok yavaş yavaşlıyor oyun şeyinin, launcher'ının ve zaten geri şey yok. Geri dönüşüm, geri nerede? Geri yükleme falan yok launcher'da. Ben daha yeni biliyorsunuz sıfırladım bilgisayarımı. Bununla ilgili bir video paylaşmıştım. Kanalda bulabilirsiniz. Geri yükleme yapmak için bir yön-, başka bir yöntem kullanıyorsunuz. Kanalda var zaten.
Ya da buraya da koyarım zaten e, ilgili videolardan şu yukarıdan hemen üst taraftan görebilirsiniz dostlar. Bu bir şey, Valhalla ile ilgili Steam'den bir kaynak kodlarına ulaşılmış bir şekilde Reddit'te paylaşıldığını gördüm. Bunu hemen bu Reddit'ten aldım. Burada da tabii ki şeyin Assassin's Creed Valhalla'nın Steam eklentisi gözüküyor. Yani ilerleyen zamanlarda büyük ihtimalle Valhalla'yı Steam'de görebileceğiz dostlar. Bu Steam kullanıcılar için güzel bir haber. Benim için güzel bir haber değil. Açıkçası ben beğenmiyorum Steam bağlantısını. Ubisoft'la Steam'in bağlantısını. Bir de şeyi beğenmiyorum. Ben Ubisoft'tan aldığım oyunu Ubisoft'tan yüklemek istiyorum. Hani Steam'den alanlar Steam'den yüklemek istiyorlar belki, doğrudur. Ama ben beğenmiyorum. Dediğim gibi yani olayı ben yükle butonuna bastığım zaman Steam arayüzünü görmek istemiyorum. Hani onu düzeltirlerse mükemmel olur. İsteyen Steam'den yüklesin, isteyen Ubisoft'tan yüklesin. Epic Games'te ona çok, o çok hoşuma gidiyordu. Yani Epic Games ha benden aldın illa benden yüklemek zorundasın diye diretmiyor. Steam'in egosu tavan yaptığı için, böyle kocaman bir egoları olduğu için onlar anlaşmalı olmuşlar. Neymiş efendim? Steam'den yükleyecekmiş. Yüklemek istemiyorum Steam'den, ben Ubisoft'tan yüklemek istiyorum. Ubisoft'tan oynamak istiyorum. Yok. Epic onu güzel yapıyordu. Umarım yeni anlaşmalarında, yeni şey anlaşmaları değil de yani yeni portlarında artık bunu böyle bir ayrım haline getirirler. İsteyen Steam'den yüklesin, isteyen benim gibi Ubisoft'tan yüklesin. Evet dostlar, Kojima'nın yeni oyunuyla ilgili sızıntılar güya. Sızıntılar, sızıntı görüntüleri gelmiş. Biliyorsunuz yeni bir korku oyunu üzerinde çalışıyordu galiba. Gerilim oyunu daha doğrusu. Bir de bulanık bulanık böyle. Bence reklam kokan hareketler. Bu bence pazarlama şubesinin artık şeyi gibi, ya daha doğrusu P R kısmının, Kojima Production'ın P R kısmının bir reklam çalışması gibi bir şeydir bence. Yani bu çünkü böyle yani şimdi şey diyorlar bunun için, bir Discord sunucusundan alınmış fotoğraflar diyorlar. Ya arkadaş, elin mi titredi fotoğrafını çekerken? Yani Discord'dan screenshot değil, telefonla bunları alıyor ve eli titreyip böyle bulanık çıkıyor, tamam mı? <laughs> Komedi gibi bir şey. Böyle şey olmaz. Yani bilerek ortaya atılmış bir P R çalışması olarak gözüküyor. Zaten çok da bir şey anlamıyoruz yani ama aa işte bak Kojima'nın oyunu yavaş yavaş gözükmeye başladı. Hemen piyasada başka şeyler bulabilir miyiz diye sızıntı peşinde koşan Reddit kullanıcılarıyla dolacaktır etraf. Evet, bu haberi de dostlar komik olduğu için koydum. Yani hoşuma gitti. Güldüm ben daha doğrusu. Hani bu haberi görünce size de göstereyim dedim. Şeyin, Electronic Arts'ın yeni oyunu Sims beş Project Rene isimli ve bir playtest yapılıyor oyuncular arasında. Kapalı bir beta gibi bir şey galiba. Ve bu esnada oyun hackleniyor, bir de kırılıyor. Yani kırılıyor dedim, korsan haline getiriliyor. Bir yerlerden ulaşılıyor mu ulaşılmıyor mu bilmiyorum. Ben çok umurumda değil Sims açıkçası. Hani Sims dört de ücretsiz olduğunda yüklemeye bile tenezzül etmedim ben. Yani Sims markasını sevmediğimden, Electronic Arts'la alakası yok da Sims markasını sevmediğim için tamamen bir yerlerden ulaşılıyordur belki. Merak edeniniz varsa bakabilirsiniz etrafta öyle o gayri resmi Sitelerde vardır belki, bilmiyorum. Çok da şey değil. Sadece o, olay çok komik geldi bana. Yani playtest, bir böyle beta, kapalı beta te- testi gibi bir şey yapılıyor. Bir playtest yapılıyor bazı oyun, çok sınırlı bir oyuncu kitlesi tarafından. Bu esnada oyun hackleniyor. Hacklendikten sonra da e, bunun bir kopyası alınıp korsan haline getiriliyor. Kırılıyor, korsan haline getiriliyor. Daha çıkmamış oyun, çıkmamış bir oyun korsan olmuş bile. Bu biraz komik ya, bence rezillik yani. Re- rezillik ötesinde bir komiklik. İlginç bir şey olmuş. Umarım keyif almışsınızdır dostlar. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmiyoruz. Beni ilk defa seyrediyorsanız da zaten eğer buraya kadar da seyrettiyseniz abone olmayı ihmal etmeyin dostlar. Buraya kadar seyreden bütün dostlarıma çok çok teşekkür ederim. Videoyu ilerletmeden bütün videoyu başından sonuna bana tahammül ederek seyreden bütün dostlarıma çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.